Vergi haftamız hepimize kutlu olsun. Size şeker verelim. Kurallara uyuyoruz değil mi belge düzenine? Tabii ki karşılıklı bu şekilde uyum gösteriyoruz.
Maliye haftası sebebiyle düzenlenen etkinlikler bugün de devam etti. Ordu defterdarlık görevlileri Ordu Fatsa arasındaki otobandan geçen şoförlere mükelleflik görevlerini hatırlattılar ve şeker ikram ettiler.
Teşekkür ettim.
Şeker verelim.
Bir tane alalım.
Arkadaşları da dağıtalım. Belge düzenine uyuyoruz.
Hepsi hepsi düzenli.
Faturamızı düzenledik.
Allah razı olsun.
Şu anda vergi haftası var ve vergilerinizi verme dönemi. Vergi levhanızı falan tasdik ettiriyorsunuz. Tamam, teşekkür ederiz.
Otoban üzerinden geçen araçlara şeker ikram edilirken vergi ödemeleri noktasında da bilgiler verildi.
Olsun. Vergi düzenine uyuyoruz. Tamam, teşekkür ederiz.
Defterdarlık görevlilerinden Sevda Ergen de konuyla ilgili bilgi verdi.
Kutluyoruz vergi haftasını. Mükellefle daha şeker vererek hem onların gönlünü almak hem de belge düzeni konusunda onları daha bir ikna etmek amacımız. Böyle bir proje uygulandı.
Evet.
Yani şu anda gördüğünüz gibi mükellefler de gayet memnun, biz de memnunuz. Bu proje gerçekten başarılı olacağına eminim ben.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sizler de buyurun.